Alanya medyasının yeni haber portalı Büyük Alanya Televizyonu halkın nabzını tutmaya devam ediyor. Alanya'nın Cuma günleri en kalabalık bölgesi olarak bilinen Cuma Pazarı'nda canlı yayın yapan Büyük Alanya Televizyonu, vatandaşın koronavirüs önlemlerini ve hükümetin aldığı tedbirleri değerlendirdi. Bazı vatandaşlar alınan tedbirlerin yeterli olmadığını, maske ve dezenfekte ürünlerinin fiyatlarının ise korkunç rakamlara ulaştığını söyledi.
Siz bütün önlemleri almışsınız. Maskeler, eldivenler.
Ya biz ne kadar dik- dikkat etsek de dikkat etmemiz gerekiyor. Yani biraz hij- hijyene, ortalığın durumu hiç iyi değil.
Evet. Eldivenleri belediye mi dağıttı?
Evet, belediye dağıttı.
Hı hı.
Pazarcılar yardım olsun diye.
Evet.
İnşallah herkes dikkat eder. Biz bizim dikkat etmemiz önemli değil. Biraz temizlik, hijyenik olması lazım. Pazarı etkiliyor. Yani pazar önemli değil. Pazarı kurmasa olur ama sağlığımız önemli.
Hı hı.
Yani ortalığın gelişimiz hiç iyi değil.
Ee, biraz daha saatler ilerlediğinde sanki bir hareketlilik olabilir mi?
İnşallah da televizyon izlediğimize göre hiç kimse sokağa çıkmıyor. Alanya bomboş diyorlar. Bilmiyoruz ileri dönemler.
Siz de köyde yaşıyorsunuz.
Ben Yeşilöz'den geliyorum. Yeşilöz'den geliyorum. Yani şu köylerimiz güzel ama işte çarşıya gelmesek de olmuyor. Ekmek davası. Çalışmasak çocuklarımız var. İhtiyaç her şey.
Peki köyde durumlar nasıl?
Ya köyde
Yani ne, ya, ins- biraz bize göre daha şanslısınız tabii orada.
ya çok kalabalık ortam yok.
Doğa, doğayla iç içesiniz.
Bak bir sürü düğünlerimiz vardı. Hepsi iptal oldu. Üç tane düğün vardı. Toplum ortama girmeyelim diye. Ya çok birbirimize gelme gitme yok eski gibi. Akşam herkes evinde, gündüz bahçesinde. Evet, temizle, açık hava.
Açık havada.
Temizliğe her zaman dikkat ediyoruz. Bir şimdi değil. Yani işte.
Büyük etkiledi. Büyük, çok büyük etkiledi. Ee, çünkü bak satıcıdan başka müşteri yok hiç. Yok yani gerçekten büyük etkiledi. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur her şey. Ee, inşallah düzelir diliyorum.
Siz önlem aldınız mı? Ne, ne tür önlemler alıyorsunuz?
Ben de vallahi önlem eldiven meldiven kullanıyoruz genelde. Ee, maske falan takmadık ama e, başka da bir önlem almadık işin açığı.
Alınan önlemleri yeterli buluyor musunuz?
Sanmıyorum ya. Bu, bununla bir önlem zaten bu küçük bir şey, büyük bir salgı aslında da bilmiyorum nasıl nasıl tedbir almamız lazım zaten bilmiyorum ki nasıl.
Yani hijyen önemli diyorlar.
Temizlik, hijyen kesinlikle önemli.
Ee, çok mecbur kalmadıkça sokağa çıkılmaması gerektiği konusunda sürekli uyarılar yapılıyor biliyorsunuz.
Evet, evet yapılıyor ama hayat bir şekilde devam ediyor.
Ama hayat devam ediyor değil mi?
Yaşa- yaşamamız için illaki mücadele etmek zorundayız. Mümkün, kesinlikle.
Maskeyi takmışsınız, önlemi almışsınız.
Ben ben vallahi ben eskiden takıyorum maskeyi.
Başka neler yapıyoruz?
Astım var, tansiyon var.
Evet. Hı hı.
Onun için yani bir de kire- şeyler açıldı ya, kıtıran çiçeğini sevmiyorum onun için. Ellerimizi yıkarız işte, ellerimizi sabunlayız. Başka ne yapabileceğiz? Köyde, buradaydım, köye gideceğim.
Anladım. Orası bir biraz daha şanslısınız siz o konuda.
Tabii canım, köyde kalabalık deremiz.
Evet.
Çoluk çocuk çıkıp gelmese.
Neler söylemek istersiniz? Siz de esnaf mısınız e, pazarda?
Vallahi evet esnafım. E, herkes temizliğe dikkat edecek.
Hı hı.
E, önlem biraz ben sizden bir metre geri durmam lazım. Bunu söylediler yetkililer. Bunu uygulayalım. Başta biz sizinle beraber uygulayalım. Temizlik, hijyen En güzel şey bu. Tedbir. Bir de böyle ben e, ağzı kapalı gördüm. Psikolojik ben rahatsız oluyorum. Gerçek öyle yani. Çünkü hasta olmayanlar niye takıyor ki bunu? Takmamaları lazım.
Maskenin etkili olduğunu düşünüyor musunuz?
Hiç düşünmüyorum. Üstelik devamlı solunum aldığı için orada mikrop kapma ihtimali var. Benim ben öyle düşünüyorum. Ben onu taktığımda rahatsız olurum. En güzeli hijyen. Elini yıkayacaksın, banyonu yapacaksın, günlük temizliğine dikkat edeceksin. Para alışverişlerinde biraz eldiven kullanmakta fayda var yani.
Önlemlerden memnun değiliz aslında. Pazarcılar etkiliyor. Aslında temizlik olduktan sonra, hijyen olduktan sonra Allah ne dediyse olur. Başka yapacak bir şey yok.
Ha, İnsanlar evden çıksın diyorsunuz.
Evden çıksın değil. Şimdi mesela bir şey yok ya bende. Bir virüs e, şey çıkmış ortaya. Bir maske takıyor, bir eldiven takıyor. İster istemez ben de tedirgin oluyorum. Onda bir şey mi vardı takıyor ihtimaliyle. Tedirgin oluyoruz. Yoksa normalde bir şey yok.
Anladım. Peki, teşekkür ediyorum.
Ben yani öyle e, bir yerden virüs gelip bulaşacağına inanmıyorum. Allah'a inanıyorum. Allah'ın dediği olur diyorum.
Zaten virüs de Allah'tan diyorsunuz.
Allah yazdıysa o kaderimize varsa çekeriz. Yani.
Efendim, önlem almak kötü bir şey mi sizce?
Yok, kötü bir şey değil. Temiz yani şimdi biri elini ayağını kapatıyor, ağzını yüzünü kapatıyor. Ben tedirgin oluyorum ondan. Herkes tedirgin oluyor aslında. Niye yapıyor ki öyle bir şey? Bir şey yok zaten, Türkiye'ye kolay kolay geleceğini sanmıyorum ben.